Mı atıyorsun lan köpek?
Anneniz Mukadder Hanım getirmiş Metin'i kliniğe.
Çok önemli dedim.
Hangi anne oğlunu sekiz sene hapseder lan?
Niye yapmış bilmiyorum. Annem para verdi Metin'i orada tutsunlar diye.
Öldüğün yere gel.
Ne annemi lan? Ne annemi? Benim anneme
Cihan!
Herkese merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlerle Gelin dizisinin üç yüz on beşinci bölüm fragmanında kapı çalmasıyla başlayan o büyük fırtınanın içine dalacağız. Daha ilk andan itibaren tansiyon o kadar yükseliyor ki sanki biz de sahnenin tam ortasındayız. Cihan'ın Sefer'i ustaca kullanarak Sıla ve Metin'i aynı anda köşeye sıkıştırması uzun zamandır gördüğümüz en zeki hamlelerden biri. Sıla'nın o planlı, soğukkanlı duruşu ilk kez çatırdamaya başlıyor. Metin ise yüzünde gizlemeye çalıştığı o karanlık panik kıvılcımlarını saklayamıyor. Tam da o anda herkesin yüreğini ağzına getiren ihtimal büyüyor. Metin, Cihan'ın her şeyi çözdüğünü fark ettiğinde onu susturmak için şiddete başvuracak mı? İşte yeni bölüm bu soruyu her saniye hissettirerek izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Metin sadece tehdit eden biri değil, tehdidini gerçeğe dönüştürebilecek korkunç bir tehlike. Ama Cihan artık eski, o ani öfkeli adam değil, çok daha olgun, çok daha hesaplı ve temkinli bir stratejist olmuş durumda. Hançer ile mutlu olmak isteyenler için bu bölüm her adımın bir bedeli olduğunu görecek. Çünkü gerçekler artık saklanamayacak kadar yakın. Fakat Sıla, gerçeği bir tokat gibi yüzüne vurmak yerine onu parça parça zehre dönüştürmeyi seçiyor. Hançer ile yüzleştiğinde anneme sor diyerek konuyu annesine atması çok daha büyük bir oyunun ilk sinyali aslında. Hançer'in Hasret abla sandığı kadının aslında annesi olduğunu öğrenmesi bile başlı başına yıkıcı. Üstelik Cemil dışında başka bir kardeşi daha olduğu ihtimali ortaya çıkıyor. Ama Esma, evde dolaşan görünmez bir bomba gibi suskunluğunu koruyor. Patlamaya ne kadar yakın olduğu ise gizemini koruyor. Öte yanda Metin'in aniden iyileşmiş gibi davranması izleyiciyi ikiye bölüyor. Bu Sinem'in verdiği ilacın etkisi mi yoksa Metin gerçeği sezdiği için rol mü yapıyor? Sinem, ilacın adını söyleyemediği her an kendini daha da köşeye sıkıştırıyor. Metin'in küçülen gözleri ben anladım der gibi. Eğer gerçeği öğrenirse Sinem'in annem zorladı gibi bir cümleyle kurtulması çok zor olacak. Çünkü Mukadder kendi düzeni bozulmasın diye Sinem'i anında harcayabilecek kadar acımasız. Ancak dengeleri asıl değiştirecek olan yine Sefer. Hangi tarafa döneceği sürekli değişiyor ve bu belirsizlik Cihan'ın planını güçlendiriyor. Tanıtımdaki rahat tavırlar Cihan ve Beren'in Sefer'i kendi yanlarına çekmiş olabileceğini düşündürüyor.
Ama Sefer daha fazla pay almak için bu kez Sıla ve Metin'i korkutmaya çalışacak, ardından da Cihan'ın karşısına geçip şirkette güvenlik görevlisi olmak istediğini söyleyecek. Bu masum görünen talep Cihan için bulunmaz bir fırsat. Sefer'i gözünün önünde tutacak, onu hem kalkan hem de mızrak olarak kullanacak. Sıla'nın Hançer'e kardeş olduklarını açıkça söyleyip söylemediği hala belirsiz. Çünkü Sıla doğrudan itiraf etmek yerine ima ederek Hançer'in zihnini karıştırıyor. İyi niyetle yıllarca destek olmuş bir kadını psikolojik bir çıkmaza sürüklüyor. İzleyici nefesini tutup bu bağın nasıl kopacağını bekliyor. Sefer'in şantajı karşısında panikleyen Sıla, mirastan asla vazgeçmeyeceğini haykırarak Metin'in yanına koşuyor. Ancak Metin'in tepkisi bölümün en ürpertici anlarından biri oluyor. Metin Sıla'nın boğazına yaklaşır gibi yaparak "Sefer'e bile ihtiyacım yok, istediğim kötülüğü ben yaparım" diyerek karanlık yüzünü yeniden gösteriyor. İşte tam bu anda Cihan'ın dönüşümünü görüyoruz. Eski ani patlayan Cihan yok artık. Yerine daha sakin, daha temkinli ve karşısındakinin hamlelerini önceden sezebilen bir stratejist var. Cihan, Metin ve Sıla'nın karanlık işlerini ortaya çıkarmak için Sefer'i kullanmaya çalışırken Hançer'i bu fırtınanın ortasında ayakta tutmanın yollarını arıyor. Cemil'in bu gerçekleri ne zaman duyacağı ise ayrı bir saatli bomba. Kardeş bildiği düzenin aniden değişmesi evin içindeki tüm ittifakları altüst edebilir. Esma'nın suskunlukları Hançer'in kalbinde her seferinde yeni bir yara açarken Hançer giderek şüpheci oluyor ve en güvendiği insanlara bile mesafe koymaya başlıyor. Mukadder ise perde arkasında ipleri elinde tutmak için herkesi birbirine kırdırmaktan çekinmiyor. Sinem de Metin de gerektiğinde aynı terazide tartılacak iki parça sadece. Cihan toplantıda sadece ortaklarına değil, düşmanlarına da büyük bir mesaj veriyor. Beni hafife alanın sonu pişmanlık olur. Beren'in desteğiyle Sefer'i şirkete sokan Cihan artık Metin'in her gizli adımını izleyebilecek. Tüm karmaşanın ortasında Sıla'nın Hançer'in zihnini karıştırması aslında kendi ipini çekiyor. Çünkü Hançer'in büyüyen şüphesi onu gerçeğe daha da yaklaştırıyor. Bölümün en kritik anlarından biri Hançer'in tek bir isim, tek bir fotoğraf ya da tek bir bakışla donup kalması olabilir. İşte o an herkesin nefesi kesilecek. Finale yaklaşırken Cihan'ın kurduğu düzenek işlemeye başlıyor. Metin eline koz geçtiğini sanıp acele ediyor ve bu acele Cihan'ın beklediği büyük hata oluyor. Bölüm bittiğinde ise gözleri dolmuş Hançer, keskin bakışlı Cihan ve nefesi ağırlaşan Metin sahnede kalıyor. Kapı aralanıyor, sır bir ağ. Herkese merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlerle Gelin dizisinin üç yüz on beşinci bölüm fragmanında kapı çalmasıyla başlayan o büyük fırtınanın içine dalacağız. Daha ilk andan itibaren tansiyon o kadar yükseliyor ki sanki biz de sahnenin tam ortasındayız. Cihan'ın Sefer'i ustaca kullanarak Sıla ve Metin'i aynı anda köşeye sıkıştırması uzun zamandır gördüğümüz en zeki hamlelerden biri.
Sıla'nın o planlı, soğukkanlı duruşu ilk kez çatırdamaya başlıyor. Metin ise yüzünde gizlemeye çalıştığı o karanlık panik kıvılcımlarını saklayamıyor. Tam da o anda herkesin yüreğini ağzına getiren ihtimal büyüyor. Metin, Cihan'ın her şeyi çözdüğünü fark ettiğinde onu susturmak için şiddete başvuracak mı? İşte yeni bölüm bu soruyu her saniye hissettirerek izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Metin sadece tehdit eden biri değil, tehdidini gerçeğe dönüştürebilecek korkunç bir tehlike. Ama Cihan artık eski, o ani öfkeli adam değil, çok daha olgun, çok daha hesaplı ve temkinli bir stratejist olmuş durumda. Hançer ile mutlu olmak isteyenler için bu bölüm her adımın bir bedeli olduğunu görecek. Çünkü gerçekler artık saklanamayacak kadar yakın. Fakat Sıla, gerçeği bir tokat gibi yüzüne vurmak yerine onu parça parça zehre dönüştürmeyi seçiyor. Hançer ile yüzleştiğinde anneme sor diyerek konuyu annesine atması çok daha büyük bir oyunun ilk sinyali aslında. Hançer'in Hasret abla sandığı kadının aslında annesi olduğunu öğrenmesi bile başlı başına yıkıcı. Üstelik Cemil dışında başka bir kardeşi daha olduğu ihtimali ortaya çıkıyor. Ama Esma, evde dolaşan görünmez bir bomba gibi suskunluğunu koruyor. Patlamaya ne kadar yakın olduğu ise gizemini koruyor. Öte yanda Metin'in aniden iyileşmiş gibi davranması izleyiciyi ikiye bölüyor. Bu Sinem'in verdiği ilacın etkisi mi yoksa Metin gerçeği sezdiği için rol mü yapıyor? Sinem, ilacın adını söyleyemediği her an kendini daha da köşeye sıkıştırıyor. Metin'in küçülen gözleri ben anladım der gibi. Eğer gerçeği öğrenirse Sinem'in annem zorladı gibi bir cümleyle kurtulması çok zor olacak. Çünkü Mukadder kendi düzeni bozulmasın diye Sinem'i anında harcayabilecek kadar acımasız. Ancak dengeleri asıl değiştirecek olan yine Sefer. Hangi tarafa döneceği sürekli değişiyor ve bu belirsizlik Cihan'ın planını güçlendiriyor. Tanıtımdaki rahat tavırlar Cihan ve Beren'in Sefer'i kendi yanlarına çekmiş olabileceğini düşündürüyor. Ama Sefer daha fazla pay almak için bu kez Sıla ve Metin'i korkutmaya çalışacak, ardından da Cihan'ın karşısına geçip şirkette güvenlik görevlisi olmak istediğini söyleyecek. Bu masum görünen talep Cihan için bulunmaz bir fırsat. Sefer'i gözünün önünde tutacak, onu hem kalkan hem de mızrak olarak kullanacak. Sıla'nın Hançer'e kardeş olduklarını açıkça söyleyip söylemediği hala